Diyorsun.
Evet. Bahçene gelirsin, fındığına bakarsın. Ama fındığımızda küf oluşmuş ya. Bak şunlara.
Evet. Küfleş.
Ha, ilaç istiyor, ilaç.
Haftaya bir şey al. Motor al da ilaç al.
Hay.
Atmaya gel buraya.
Videosu yapacaksın ondan sonra. <laughs> Çok fena oldum bak. Buna arabalar çok çarpmış, sersemlemiş, yaprak bile kalmamış. <laughs> Yol kenarı olduğuna hep bunu mahvetmişler. <laughs>
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Oo bak şuna bak, şuna ne kadar çok güzel. Bak bak. Bak çok güzel.
Hmm. Dur şuradan bakayım.
<laughs>
Yaprak kalmamış, sadece fındık kalmış.
Yaprak kalmamış he. Ay ne güzel. Fındığı çok güzel. Şuna bak, küçücük dalda.
Evet.
Dalı da küçük. Bak hemen elim şey fındık oldu, şey oldu. Tetre diyorlar, fındık tetresi, fındık tetresi oldu.
Polen.
Yani, ha.
Tetre diye polen mi diyorlar?
Bilmem, şu fındığın kendi dışındaki kendi şeyi var. Yapış yapış oluyor yani.
Hı.
O bak hemen bıyıklarında. Fındık bıyığı deriz biz genelde.
Fındığından bıyığı oluyor.
Bu fındığın bıyığı, bak bıyıklı fındık. O bıyık işte, fındığın bıyığı.
Aleykümselam. Kendiye hoş geldin.
Ama güzel yani fındık, baksana. Çotanaklar. Ay şu ışık evet.
Aleykümselam de. Aleykümselam de sen de.
Ha aleykümselam, ben fındığa daldım.
<laughs> Sevgi fındığı görünce şey yaptı, böyle afalattı biraz.
<laughs>
Fındık da var bu sene.
Aynen. <laughs> Aynen. Şu kuru dalı kıralım. Kurumuş. Herkese selam buradan. Ne kadar güzel. Az bak şunlar falan çok güzel ha. Şunlara bak, şunlara bak.
Ne zaman toplayacaksın bunları?
Ya herkes Ağustos'un ilk haftası ya da 10.
Gününde mi?
10. gününde falan topluyor ama biz herhalde Ağustos'un sonunda toplarız.
Niye?
Burası geç oluyor.
Niçin?
Köyün merkeziyle burası biraz daha arasında 10 gün oynuyor. Mecbur. Olmuyor yani. Tez olmuyor. Kopmuyor. Daldan böyle kopmuyor.
Aynen, bir sen varsın.
Daldan kopması lazım.
Teşekkürler yine kardeşim.
Ay. Köy güzel ya.
Evet.
Papatyalar, sarı çiçekler.
Nerede gördün?
Bak sarı çiçekler var bahçede, papatyalar var yukarıda.
Ha.
Aynen. Birazdan papatya toplayacağım. Ve yani bak şu dal da çok güzel fındık var.
Fındık nasıl toplanıyor gösterir misin millete?
Ama koparmayayım şimdi.
Koparma ama nasıl topluyorsunuz fındığı?
Neyse. Eteğimiz oluyor bir tane.
Ee, sepeti nereye bağlıyorsun?
Sepetimiz. Buradan böyle eline bağlıyorsun.
Ee,
Oradan böyle böyle koparıyorsun işte. Sonra da kontrol ediyorsun fındık kaldı mı, bu şekilde bakıyorsun. Alıyorsun.
Kolay mı yani? O kadar basit mi?
Ya denildiği kadar basit değil. <laughs> Zor. Koca dalı eğeceksin. Şimdi bu küçük dalda hazırda elimin altında dalı göstereyim ben.
Aynen.
Kocaman dalı eğeceğim. Bir elinle dalı tutacağım, bir elinle toplayacaksın. Olmuyor.
Abone 8000'i geçti herhalde abone.
Kaç?
8000 aboneye geçti galiba.
Bilmem.
Kaç abonemiz var diyor da.
Kaç abonemiz var? Ben bilmiyorum.
Vallahi en son 8000'i geçmişti de 2-3 bini kasmadır.
Var mıydı?
Onun 5000 gerçek abone vardır. İlk başlangıçta abone kasmıştık biraz.
Yok. Bu dal da kendine güzel eğilmiş. Hiç eğmeye ihtiyaç yok.
Gel biz kendi bahçemize bakalım.
Kendi bahçemiz oldu. Bu bizim bahçe değil yalnız.
<laughs> Geç.
Beni çekiyorsun.
160 abone misin? Biraz abone kas, ondan sonra zaten kendinden abone geliyor ya.
Ellerimi alayım ben bir. Hep toz oluyor.
Ben kafadan kasmıştık bayağı bir. Sonradan kendiliğinden videolar izlendikçe geliyor artık. Kasma işini bıraktım bir sene. Aşağı yukarı 5-6 aydan beri abone kasmadık da.
Aşağı bahçeye inecek miyiz? Ha buradan mı bakalım?
Ya. Sevgi takıldı şu an.
Aynen yırtıldı mı bakayım, yok.
<laughs>
<laughs> Bunlar bizim fındıklarımız. Güzel fındıklarım.
Evet.
Cici fındıklarım.
Karadeniz kızı.
Aa, kuş yuvası var.
Hani?
Aha.
Bakayım getir.
Ay yavru da mı var? Dur.
Aa, yavruları var bak.
Ay düşmesin. Yok yok bakma.
Biraz tut tut tut.
Ölmüş mü ya? Hareket etmiyor.
Videoyu çekeyim. Ölmemişler. Annesi de orada mı?
Ya. Ay canlarım benim.
Az yaprağı al önünden, yaprağı al.
Yaşıyorlar. Berat görmesin. Aslında göstermeyelim kız, günah.
Aa, yavru.
Hoş yavrularım. İki tane değil mi? İki kaka görüyorum ben.
Kaç tane sayacağım? Kuş orada ya da.
Bu şurada.
Bu kuş mu yavru mu?
Bunlar niye böyle üç tane hareket ediyorlardır, yatıyorlar. Çok sıcak yanıyor. Yavru bunlar, yavru.
Şu annesi mi üst taraftan ya?
Bilmiyorum ki.
Hazır gıda belki de saldıracak. <laughs>
Ay şunlara bak ne kadar güzel. Ama ikisi hiç kıpırdamıyor.
Evet.
Gözleri açık ama şey.
Bırak ya.
Üç taneler mi?
Hayır, rahatsız etme hayvanları, bırak.
Ay ne kadar güzeller.
Evet.
Oy kuzularım maşallah.
Ya fındık dalımızda da
Kuş yuva yapmış.
kuşlarımız yuva yapmış. Üstüm hep toz oldu. Ay çok sevindim ama. Fındıkta bakalım duruyorlar mı?
<laughs>
Bir ay sonra, gerçi bir aya büyür onlar, uçar gider.
Aynen.
Kalmaz. Berat görmesin ana. Kuşu hemen silkeler yere düşürür. <laughs> Cani cani oğlum benim.
Gösterme, göreceğim diye vallahi kuşlar hep rahatsız eder.
Baksana fındığa. Ay dalımızda, o kuşun yuvasındaki dalda fındığa da bak.
Evet.
Ne kadar güzel fındığı da var.
Görünmüyor ki, şey yapıyor. Işık.
Kuşun bereketi herhalde. Baksana bu dalda fındık çok güzel. Oo, çokonaklar kocaman kocaman. Ya şu ip keser dalı ya. Buna adam gibi bir şeyler yapmamız lazım. İp kesmemesi için.
Ne zaman bitecek buranın altını?
Ben mi biteceğim?
Evet, bu otları biçeceksin burada.
Ha bir de ben biteceğim. Oldu paşam. Yok videoda köle ben olayım. Yok bahçede bağda köle. E ne sandın sen beni?
Sen nesin? Köle, <laughs> köle misin?
Köle. Köle mi aldın beni?
Kral köle videosu çekeceğim. Ben kral olacağım. Şu şahıs da <laughs> köle olacak.
Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Ne olacaktın ya?
Ha ha ha.
Hı?
Kraliçe köle var.
Kraliçe göre ben kral köle çekeceğim.
Öyle bir şey yok. Sen uydurayım. Kral köle diye bir şey yok. Geç onu.
Nasıl ben öldüm? Niye olmasın canım Allah yaptıktan sonra?
Sen uydurayım onu. Yürü yürü. Ben istemiyorum. Niye ben köle oluyorum ya?
Yaptıktan sonra neden olmasın? E ben mi olacağım?
Sen olmuyorsun ki zaten. Allah'tan sen çekiyorsun videonun şey, YouTube'un kanalın şeyi sensin diye bizi köle ettin. Yok öyle bir şey.
E kanal olmazsa sen benim zaten kölemsin.
Hiç öyle mi? Köle niyetine mi aldın beni?
Tabii ki. Seni köle niyetine aldım yani.
Seni boşamak var ya.
Hmm. <laughs>
Aslında. İyi köle o zaman çalışmayacak, iş yapmayacak, yemek yapmayacak, çocuklara bakmayacak.
Diyorsun.
O zaman köleyi ne yapacaksın? Bakmadım, yapmadım hiçbirini. Ne yapacaksın?
Hiçbir şey. Başka köle bakacağım.
Heh, o zaman başka köle aramaya hadi başla şimdi.
<laughs> Hadi gidelim gel.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yalnız videoyu kapatayım ki köle görürüm ben sana köleyi <laughs> gösteririm.
Ne alaka yani? Neyini göstereceksin köleyi? Ben köleyi zaten görüyorum.
<laughs>
Yanımdasın ya.
Göstereceğim ben köleyi sana.
Köle yanımda ya.
<laughs> Ne güzel papatyalar açmış bahçede. Yiğit Kaan yıkıyor bak arabada. Sesi duyuyor musun?
Hmm.
<laughs> Arabayı yıkıyor şeyle, oyuncakla böyle. Hala çekiyor mu? Ha?
Ümmühan. Bak Ümmühan Sevim varmış canlı yayında.
Merhabalar.
Bayram Ay.
Hı.
Beni de köle ettiniz ya.
Kölemsin sen benim.
Alacağınız olsun.
Hadi yayını kapatacağım, bir şey söyle.
Söylemeyeyim. Köleler konuşmasını bilmiyor.
Hadi hadi hadi.
Bana ne? Kralsın ha, söylesen. Neyi takip edeyim?
Evet ya.
Böcüğü gördüm de böcüğün gidişini izliyorum oradan. <laughs> Bak küçük bir böcük gidiyor, onu izliyorum.
Nerede?
<laughs>
O çok küçük, onu kim görecek?
Ben görüyorum. Sen görmüyorsun.
İzmir'e selam söyle.
İzmir'den mi?
Hmm.
İzmir'e selamlar. Ay oralar daha güzeldir şimdi.
Hmm.
Tatil şeyi.
Güneş.
Güneş, sahil.
Sıcak. Burada da güneş var ama kapalı şu an, bir hava var.
Var da burada şey, nem çok burada, nem.
Evet, çok nem var.
Nem çok.
Aşırı nem var, aşırı.
Benim telefonum nerede? Şuradan az şu kuşların resmini çekeyim ya. Yayınlarım az şeyde.
Hadi yayını dur kapatacağım.
Hı?
Yayını kapatacağım hadi.
Kapat. Herkese <laughs> selamlar. Beni bahçeye aşağı yuvarlayacak.
<laughs> Yuvarlarım vallahi.
<laughs> Parçamı bulamazlar sonra aşağıda. <laughs> Böyle tutayım.
<laughs> Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Videolarımızı da beğenin.
Evet.
Evet, bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Böyle köyden bir ufak bir canlı yayındı.
Evet, köy gezintisi.
Hı hı. Bu yayını
Köyü bilmeyenler, hani köy nasıl bir yer diye merak edenler vardır.
evet, bizim buralar <laughs> köy böyle fındık bahçesi.
Köy böyle. Fındık bahçesi, işte evi olan, mahalle olan yerler köy olarak geçiyor.
Dağlar, taşlar. Evet. Bu gördüğünüz ağaçlar fındık ağacı.
Evet, fındık ağacı. Hani bilmeyen arkadaşlar vardır illaki.
Yediğiniz fındıklar da böyle arkadaşlar bak.
İçini açayım şu bir tanesini.
Dalında oluyor şöyle.
Bakayım, iri bir çotanak görsem.
Nerede? Şu var bak, şu fındık.
Ha. Ha.
Evet.
Bak rengi dönmedi bunların daha. Ama bunlar yanmış.
Bakayım. Evet, şu fındık arkadaşlar. Olmamış hali.
Şimdi diyorlarmış.
<laughs>
İyi ki gösterdiniz. Biz söylemesen fındığın ne olduğunu bilmiyor diyorlarmış. <laughs>
Yok, bilirler de fındığı da. Ama dalında görmek de bir başka oluyor fındığı. Baksana şuna.
Tabii canım. Hayır diyen vardır, öyle <laughs> diyen vardır kesin videoda.
Bunlar işte. Evet. Şu gördükleriniz fındık bir ay sonra toplanmaya başlayacak bunlar.
<laughs>
Şöyle. Bunlar hep niye küçük küçük kalmışlar?
Bunlar yanık yanık. Yanmış.
Oo, bunlar hep gider.
Bunlar dökülür hep gider. Verimsiz bunlar şu an. Bak bu ocağı ipli ocak. İpli ocak bağlı olan, bakalım dökülüyor mu dökülmüyor mu?
Tamam.
Sence dökülecek mi?
Dökülür.
Bence de dökülür.
Arkadaşlar bir ay sonra burada fındık toplarken de yayın yaparız, görürsünüz şu bahçede. Şu an altı çok pis ama buraları temizliyoruz biz fındığa yakın. Abi sevginin sırtına şey vereceğim, çim biçme motorunu.
Tabii tabii.
Şu çimler hep gördüğünüz gibi biçecek.
Tabii.
Değil mi kız?
Aha.
Hep de yaparım. Çok. Hep benim elimden geçer zaten.
Evet. Çok hamarattır kendisi.
Bu sene fındığa gelmeyeceğim, haberin yok. <laughs>
Niye ki ne?
Benim küçük çocuğum var. Gelemem, bana ne. Fındıktan kaytaracağım bu sene. Yeter. Aa, kolyemi şey, taşı çekmiş.
Arkadaşlar görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun. Like atın. Takip etmeyi unutmayın.
Hadi görüşürüz.